Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda kilometre hesabı yapacağız. Yani aracımız kaç kilometrede kaç litre yakıt almış, kaç kilometrede kaç kilometre yakıt yakmış. Hep beraber bunun hesaplamasını yapacağız. Öncelikle bizim mesela ortalama tüketimimiz 8.1 TL. Şimdi burada gidilen yol 567 kilometre yapıyor arkadaşlar. Mesela biz bu aracı benzinle girmeden mesela ne kadar yakıt alabileceğini şöyle tahmin edebiliriz. Ortalama 8.1 diyor ya arkadaşlar yakıt tüketimimiz. Şimdi burada 8.1 bölü 100 yaptığımızda bu bizim kilometre başına düşen litre bazında yakıt miktarımız. Bunu çarpı 567 kilometre yapmışız ya. Yaptığımızda bizim aracımız akaryakıt istasyonuna girdiğinde 45.9 yani 46-47 litre yakıt alacak. Bunu bu şekilde hesaplıyoruz. Yani aracımızın belli bir yol gittikten sonra kaç litre yakıt alabileceğini hesabını bu şekilde yapıyoruz. Yine ayrıyetten işte aracımız mesela biz burada ortalama tüketimi olmuyor, verileri olmayan bir araçta bunu hesaplamaya çalışırsak tam tersi bir işlem yapmamız gerekiyor. Örnek verecek olursak mesela diyelim ki aracımız 55 litre yakıt aldı. Bununla diyelim ki kaç kilometre yol gitti? Yani yine 567 kilometre mesela gitti diyelim ki, eşittir. Bu kilometre başına düşen litre fiyatı. Bunu da yine çarpı 100 dediğimiz zaman ortalama 9.7 olarak 100 kilometresini 9.7 olarak bulabiliriz. Bir de mesela aracımız kaç kuruş yakmış? Genel olarak biz hep böyle hesaplıyoruz ya. Kaç kuruş yakmış diye. Bunun da hesabı çok aslında basit arkadaşlar. Çok fazla şey yapmaya gerek yok. Örnek veriyorum, aracın 2500 TL'lik yakıt aldı. Kaç kilometre yol gittiniz? 850 bölü 850 eşittir. Aracımız 2 lira 90 kuruş kilometre başına yakıt yakmış. Bu tarz videoların devamı için takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yurt dışından da aldığım ürünlerin tanıtım videosunu yapıyorum. Onun için de takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim.